Getirmeliler.
Hocam ikinci sorumuz, geçen hafta siz kredi kartıyla altın alınamayacağını söylemiş idiniz. İzleyicimiz de diyor ki yani biz taksitle altın alamayız mı diyor.
Kredi kartıyla altın alamaz dememişimdir. Kredi kartıyla taksit yaptırarak altın alamaz demişimdir. Çünkü kredi kartında tek çekim yapıyorsanız karşıdaki hesaba tık diye girer.
Evet.
Bu da bir peşin almadır. Yani hesaba girdiği için şey olarak. Ama diyelim ki 3 taksit, 5 taksit diyorlarsa hayır, alamazlar. Yani bu caiz değildir. Bunu şunu da vurguladım. Yani Hazreti Ömer vallahi damdan atlasa peşinden atlayın. Araya damdan atlayacak kadar bize öbür altına geçecek kadar bile zaman bırakmayın diyor.
Evet.
Bu titizliğin vurgusudur. Şüphesiz mübalağadır ama doğru bir mübalağadır. Yeden bir yedin, veznen bir veznin, keylen bir keylindir. Yani yeden bir yedin ne demek orada? Yani sen vereceksin, o alacak, o verecek, sen alacaksın. Peşin demektir. Hatta bunu bazı zahirden alan kardeşlerimiz onun eli de değecek, senin elinde değecek manasında anlıyorlar. Fıkıh böyle değil yani şüphesiz.
Bu sadece altın için mi geçerli hocam?
Altın, gümüş, sarf, döviz muamelelerin tamamı için geçerli. Tekrar ediyorum, altın alımı için geçerli, gümüş alımı için, platin alımı için geçerli, değerli maden alımları için geçerli, artı döviz için geçerlidir. Dövizde zaman olmaz. Tamam.
Eyvallah.